Yeni Zelanda hakkında kanalından herkese merhabalar. Ayvalık'tan herkese sevgiler, selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Türkiye tatilim devam ediyor. Yaklaşık on on iki günüm kaldı Yeni Zelanda'ya dönmek için. Şu anda da Ayvalık'tayım. Anneannemlerin yazlığındayım. Çocukluğum burada geçti diyebilirim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Karşıki dağlar Yunanistan, Midilli. Bu videoda sizlere Yeni Zelanda'ya gelirken neler getirmemeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Tabii buraya gelince haliyle bazı değişiklikler gördüm. İnsanlar da sordu ya ne gibi değişiklikler görüyorsun falan diye. Onlardan da bahsedeyim kısaca. Öncelikle bu mültecileri ben çok dikkat edemedim. Yani çok hissedemiyorum. Siz tabii yaşadığınız için kimin yerleşik hayatta olduğunu, kimin işte turist olduğunu falan ayırt edebiliyorsunuz ama benim için sanki böyle herkes turist gibiydi. Ben de öyle hissettim bir yerden sonra. Yani çok fazla farkına varamıyorsunuz bu durumun. E tabii ki fiyatlar bir anormal olmuş. Neyin pahalı, neyin ucuz olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Ve çoğu arkadaşım da şöyle diyor. Hani bir hizmet alıyoruz, yemek yiyoruz, hesap geliyor, temassız yapıyoruz, geçiyoruz. Kimse neyin pahalı, neyin ucuz olduğunu bilmiyor. Biz mesela Yeni Zelanda'dan gelenler için ne ucuz diyebilirim? Yeme içme ucuz ama giyim kuşam Yeni Zelanda'dakiyle aynı. Hani çevirdiğiniz zaman neredeyse. Amerikan doları kullananlarla, euro kullananlarla burası adeta cennet gibi onlar için. Bir de tabii trafik. Yeni Zelanda'daki trafikle buradakini kıyaslayamam bile. Gerçekten korku içerisindeyim dışarı çıktığım zaman. Yaya geçidinde durmuyorlar. Herkes tampon tampon gidiyor. Korna selektör, hız sınırına uymayanlar. Yani şuradan bir <laughs> hayırlısıyla özellikle trafikten başıma bir iş gelmeden gitmek istiyorum. Bugün sizlere Yeni Zelanda'ya gelirken neler getirmemeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Ancak bunlar bavulunuza koyabileceğiniz şeyler değil. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bunu üç ana başlığa ayırdım. İlk ana başlığım için karar verme aşaması diyebiliriz. Tabii yurt dışında daha önce çıkmış olanlar olabilir. İlk defa çıkacaklar olabilir. Ben böyle bir genelleme yaptım. Umarım faydalı bir şey olur sizler için de. Zor bir karar. Özellikle Yeni Zelanda'ya gelmek istiyorsanız bu belki iki üç kat daha zor bir karar olabilir sizler için. Sonuçta Google'ın toz pembe gösterdiği ama gerçekte öyle olmayan, yine de pek çok ülkeye göre iyi olan on yedi bin kilometre uzakta güzel bir yer. Benim en çok duyduğum şeylerden birisi şu: ben ailemi bırakıp o kadar uzağa gidemem. Bunu o kadar çok duydum ki bir yerden sonra bu gerçekten can sıkmaya başlıyor. Şöyle oluyor, dışarıdan bakınca sanki biz ailemizi terk etmişiz, onları sırtımızı dönmüşüz, gitmişiz gibi oluyor. Hepimizin ailesi var. Yanımızda olmayanların da mekanı cennet olsun. Yani genelde insanların korkuları şöyle oluyor. Ya ben oradayken onların başına bir iş gelirse, ya onlara bir şey olursa. Zaten eğer böyle bir şey olacaksa bunun önüne kimse geçemez. Siz buradayken de olur, başka bir yerdeyken de olur, bir dakika mesafedeyken de olur, aynı evdeyken de olur. Eminim birçoğumuzun ailesi özellikle şu mevcut durumlardan dolayı sizin daha güvenli, stresten uzak, ekonomisi iyi, emeğinizin karşılığı olabilecek bir yerde yaşamanızı, çalışmanızı ister. Bu bin kilometre uzakta da olsa, on yedi bin kilometre uzakta da olsa bu böyledir. Bir de olaya iyi tarafından bakmamız lazım. Diyelim ki tek başınıza gittiniz, yıllarca orada kaldınız.
Bir yerden sonra aileniz de sizin yanınıza gelebilir. Hani Yeni Zelanda anlamında konuşmuyorum. O çalıştığınız yere aileniz de gelebilir ve yeniden ailenizle beraber güzel bir ülkede güvenli bir şekilde yaşayabilirsiniz. Yani özellikle mesafe endişenizi, karamsarlığınızı, ben tek başıma yapamam, ben ailemi arkamda bırakamam gibi düşüncelerinizi Yeni Zelanda'yı kafaya koymuşsanız bunları getirmeyin. Bunları ardınıza bırak. Yoksa bunlar bir yerden sonra için için sizi yemeye başlar. İkinci ana başlığımda bildiğiniz gibi Yeni Zelanda özgürlüklerin serbestçe yaşandığı bir yer. Ben bu başlığı da üç alt başlıkta inceledim sizler için. Bunların ilki din. Yeni Zelanda her ne kadar kağıt üstünde Hristiyan bir ülke olarak gözükse de nüfusun yarısı hiçbir dine mensup değil. Hristiyanlar, Museviler, Müslümanlar, Budistler, Hindular hepsi bir arada orada yaşıyorlar. Bütün bu inançlara sahip insanlar diğer insanlara saygı gösteriyorlar. Kimse kimsenin inancıyla alay etmiyor ya da onu kötülemiyor. Kiliseler, camiler, sinagoglar, Budist tapınakları, Hindu tapınakları hepsi var. Kimse kimsenin dinine saygısızlık etmiyor. Özellikle birbirlerinin özel günlerine daha fazla saygı duyuyorlar ve birbirlerinin bu özel günlerini kutluyorlar. Kısacası kimse din hakkında saygısızlık yapmıyor, herkes birbirine saygı duyuyor. Bir diğer alt başlık da insanların cinsel tercihleri. Bu çok hassas bir konu. Hem ülkemizde hem Yeni Zelanda'da hem de tüm dünya genelinde. Yeni Zelanda hükümeti eşcinsel evlilikleri yasal kılan ülkelerden birisi. Kaldı ki hükümetin şu andaki bakanlarından birisi de L G B T bir birey ve Tokyo Olimpiyatlarındaki bir atlet de ayrıca L G B T bireydi. Zaten Başbakan Jacindaardern bu konuda oldukça duyarlı ve hassas birisi. Zaten zaman zaman L G B T yürüyüşlerine kendisi katılmıştı. Kiviler de zaten bu konu hakkında oldukça hassaslar. Daha doğrusu kimse kimseye karışmıyor. Kimse kimsenin ne yaptığıyla, kimle beraber olduğuna ilgilenmiyor bile. Yani Yeni Zelanda'ya geldiğinizde, orada yaşamaya başladığınızdan itibaren insanların tercihlerine saygı duymasanız bile saygı göstermek zorundasınız arkadaşlar. Bir diğer alt başlık da milliyetçilik. Yeni Zelanda bizim ülkemiz gibi ya da diğer ülkeler gibi böyle çok geçmiş köklü olan bir ülke değil. Hatta katıldıkları tek savaş bize karşı savaştılar biliyorsunuz, Gelibolu'da o. Türkleri de gerçekten çok seviyorlar. Yeni Zelanda hepimizin bildiği gibi bir göçmen ülkesi ve çok sayıda pek çok farklı milletten insan var. İnsanlar ülkelerinin birbirleriyle olan geçmişlerini ya da şu andaki durumlarını asla konuşmuyorlar. Birbirlerine karşı kötü anlamda kullanmıyorlar. Türkler, Yunanlar, Hintliler, Pakistanlılar, Japonlar, Çinliler herkes iç içe. Kimse siyaset, politika yapmıyor orada. Eğer ki bu hassasiyeti göstermezsek sosyal anlamda yalnızlaşabiliriz. Sosyal hayatımıza yalnızlaşmanın yanı sıra bu olaylar iş hayatımızı etkileyebilir. Hatta olası oturum alma, vatandaşlığa giden yolda sıkıntılar yaşamanız mümkün olabilir. O yüzden bu konulara mümkün olunca saygı duyun. Kimsenin tercihlerini eleştirmeyin. Bırakın insanlar istediklerini yapsınlar. O yüzden de bahsettiğim bu üç alt başlığı sakın Yeni Zelanda'ya getirmeyin. Üçüncü ve son olarak da Yeni Zelanda'ya geldiğiniz zaman tadını çıkarın, keyfini çıkarın. Yeni Zelanda çok sosyal bir yer. İnsanlar bu iş ve Ee, özel hayatlarını dengeliyorlar. Tabii ki para önemli bir araç. Ufak bir kağıt parçası gibi gözükse de hayatımızı kontrol ediyor maalesef. Yani buraya geldiğinizde hem çalışın ancak bu sosyal hayatı da pas geçmeyin. Mesela Hintliler. Özellikle burada yalnız yaşayan Hintliler hiç durmadan çalışıyorlar ve kazandıkları paranın tamamını ailelerine gönderiyorlar Hindistan'a. Tabii ki bu çok güzel bir şey ama dışarıdan bakılınca sadece işe geliyorlar, eve gidiyorlar, işe geliyorlar, eve gidiyorlar. Bu kadar. Hiçbir özel hayatları yok. Buraya gelip ben arkadaş edinemem, ay ben çekingenim, işte ben doğayı sevmem, ben şunu yapmam diye düşünmeyin. Bunları yapmayın. Yoksa gerçekten çok yalnızlaşırsınız. Hani buraya gelip ben para biriktirip döneceğim düşüncesine de olmamanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki para yatırım yapmak için güzel bir araç. Ancak özellikle Yeni Zelanda'ya gelecek, Working and Holiday vizesiyle gelecek arkadaşlara para harcamalarını öneriyorum. Tadını çıkarın. Gerçekten hem çalışıyorsunuz hem geziyorsunuz. Bir yıl süreniz var. Güzel anılar biriktirin. Parayı illaki tekrardan kazanabilirsiniz. Zaten bir işe giriyoruz. Neden? Zamanımızı veriyoruz. Onlar bize para veriyor. Daha sonra bu parayı harcayın ki güzel anılarınız olsun. Güzel anılarla ülkenize dönün. Gülümseyerek hatırlayın. elli yaşına da altmış yaşına da gelseniz bunları hatırlayın. Bir örnek daha vereyim. Geçen yıl Yeni Zelanda'da on iki on üç yıl yaşamış bir Türk'le görüşmüştüm. Ve bana dedi ki ben işte Yeni Zelanda'nın her yerini gezdim. Evet, Fiji'ye gittim mi, şunu yaptım mı? Bir defa Avustralya'ya gitmiş. on iki on üç yılda bir defa Avustralya'ya gitmiş. Ben gerçekten şok oldum. Böyle çekingenliğiniz varsa, eğer böyle hani cimri demeyeyim de biraz böyle hayatı yavaş yaşadıysanız bunları da ardınıza bırakın ve yepyeni bir sayfa açın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tabii ki ya bu çocuk ne bahsediyor, gereksiz bir video olmuş diye düşünenler de olabilir. Ancak Yeni Zelanda'ya geldiğinizde bunların hepsini göreceksiniz. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim de burada son günlerim, yakında Yeni Zelanda'ya geçiyorum. otuz dereceden bakalım beş dereceye doğru gidiyoruz yeniden. Yeni videolarda görüşmek üzere. Türkiye seyahatim çok güzel geçti. Görüştüğüm herkese buradan tekrar selamlarımı iletiyorum. Görüşemediklerim de kırılmasınlar. Seneye tekrar geliriz. Güzel bir plan yaparız. Hepinize çok çok selamlar iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.